Merhabalar, bugün sizinle gözleme yapacağız. Daha doğrusu annem yapacak, ben de onu çekeceğim bugün. Ee, hem patatesli yapacağız hem de haşhaşlı gözleme yapacağız. Öncelikle beş altı tane patatesimizi yıkıyoruz. Şimdi onları haşlayacağız. Ocağa koyduk. Üzerine de biraz üstünü geçecek kadar su ekleyeceğiz ve yumuşayana kadar kaynatacağız. Patateslerimiz haşlandıktan sonra hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Tahmini olarak bir şimdi dört beş bardak koyacağız. Tam olarak ölçüsünü ben aşağıda belirteceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. Bir yemek kaşığına yakın tuz ekleyeceğiz ve birazcık da sirke ekleyeceğiz. Sirkenin ölçüsü de bir yemek kaşığı. Üzerine de şimdi birazcık soğuk su ekliyoruz ve karıştırmaya başlıyoruz. Suyu kıvamına göre yavaş yavaş kontrollü bir şekilde eklemeniz gerekiyor. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde. Ele çok yapışmayan, çok da yumuşak bir hamur aslında. Şimdi hamurumuzu dinlenmeye bırakıyoruz, üzerini örtüp ve biz iç malzemeyi hazırlamaya geçiyoruz. Şimdi de haşhaşlı harcımız için yüz gram margarin eriteceğiz. Yağımız eridi. Şimdi üzerine haşhaş ekleyeceğiz. Yağımız eridikten sonra üzerine bir yemek kaşığı haşhaş ilave ettik ve homojen bir şekilde gelene kadar karıştırıyoruz. Birazcık e, koyu oldu. Şimdi üzerine birazcık da sıvıyağ ekledik. Şimdi bunu da güzelce karıştıracağız. Bunu haşhaşlı gözleme yaparken kullanacağız. Tezgahımıza birazcık un serptik hamurumuz yapışmasın diye. Şimdi yaklaşık ne kadar, ceviz büyüklüğü kadar falan. Yani gösterir misin bir tane anne? Yumurta kadar, evet. E, o kadar bezeler yapacağız. Yuvarlayacağız ve açmaya başlayacağız. Toplamda on bir tane çıktı. Fakat biz gözlemelerimizi iki tane yapacağız değil mi? iki tane gözleme için daha büyük bezeler tutuyoruz. Onlar da yaklaşık portakal büyüklüğünde. Diğerleri daha küçük. Şurada görmeniz için paylaşıyorum. Bezelerimizi açmaya başladık. Yaklaşık bir tabak büyüklüğünde açacağız. Şimdi ilk başta gözlemelerimizi yapacağız. Hamurumuzu, bu gösterdiğim büyük hamurları açtık ve üzerine az önce hazırladığımız haşhaşlı yağdan ilave ediyoruz. Her yerine değecek.
Her yerine değmesi için bu şekilde e, kenarlarını içe doğru katlıyoruz. Ve daha sonra bunu katlayacağız. Kenarda bekleteceğiz. Bu daha böyle e, gözlememizin tel tel olmasını, tane tane ayrılmasını sağlayacak. Bu şekilde katlıyoruz. Katladığımız bu üst katına da süreceğiz şimdi. Katladıktan sonra şimdi bunları kenara alacağız. Bu şekilde bekletmemiz çok önemli. Hemen ikinciye geçiyoruz. Bekletmezsek eğer rahat açılmaz ve gözlemelerimiz tel tel olmaz. Haşhaşlı gözlemelerimizi az önce gördüğünüz gibi yağladık ve kenara kaldırdık. Onlar dinlenirken biz de diğer tarafta patatesli gözlemelerimizi yapmaya başladık. Yaklaşık iki yemek kaşığı patateslerini koyduk ve elimizi bu şekilde yayıyoruz. Şimdi üstünün kapağını kapatıp elimizle kenarlarını sıkıştırıyoruz. Büyükçe bir tepsi aldık. Biz bunu da pişireceğiz. Birazcık içerisine sıvı yağ ekliyoruz. Bu kadar yeter mi?
Yeter yeter.
Tamam. Bu kadarcık sıvı yağ ekledik. Yağımız biraz ısındı. Şimdi ikili şekilde bu şekilde tepsimize koyacağız, pişireceğiz. Bu sırada altının açık mı yoksa kapalı mı olması gerekiyor anne?
Altı pişecek o sıcak.
Altı açık mı olacak?
Hı? Tabii ki.
Evet, altı açık olacak. Üzerine birazcık daha sıvı yağ ekledi. Bu şekilde spatulamızla çeviriyoruz. İki tarafı da kızardı, nar gibi oldu. Şimdi hemen altına bir tane kağıt havlu serdik ve alıyoruz. Şimdi diğerlerini de bu şekilde pişirmeye devam. Patatesli gözlemelerimiz pişti. Şimdi haşhaşlılara geçtik. Bu şekilde açıyoruz. Zaten dinlendiği için çok kolay açılıyor. Annem yaptı. Paylaşması da bana kaldı. Bugün sunumu ben yapacağım. Öncelikle size haşhaşlıyı göstermek istiyorum. Çünkü çok güzel tel tel oldu. Bakın şu şekilde ve içi gayet güzel pişiyor. Biz bunu çok sık yaparız. Şöyle bir tepsi gözlememiz oldu. Biraz e, ıspanağımız vardı. Ispanaklı da yaptık sonradan. Ve patateslerimiz de bu şekilde. Şöyle göstereyim size. Çok güzel oluyorlar. Evinizde ne malzeme varsa onunla yapabilirsiniz. Dilerseniz patatesli, biz e, patlıcanlı bile yapıyoruz arkadaşlar. Ve kıymalı da çok güzel oluyor. Sadece peynirli de yapabilirsiniz. Bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım siz de sevip beğenerek izlemişsinizdir bizi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarımı takip etmek istiyorsanız beni takibe alabilirsiniz. Şimdilik hepiniz hoş kalın, hoşça kalın.